Bu videomuzda getter ve setter metotlardan, ayrıca kapsülleme yani encapsulation'dan bahsedeceğim. Az önce private erişim belirleyicisinden bahsetmiştik ve private üyelerin sınıf dışından doğrudan erişilemediğini söylemiştik. Peki bu private verilere nasıl ulaşacağız veya onları nasıl değiştireceğiz? İşte bu noktada getter ve setter metotları devreye girer. Getter yani alıcı metotlar. Bu metotlar private olarak tanımlanmış bir özelliğin değerini almak veya okumak için kullanılır. Örneğin bir öğrencinin yaşını doğrudan göremiyorsak getAge adında bir getter metodu aracılığıyla yaş bilgisini alabiliriz. Setter yani atayıcı metotlar. Bu metotlar ise private olarak tanımlanmış bir özelliğe yeni bir değer atamak veya değiştirmek için kullanılır. Örneğin bir öğrencinin yaşını değiştirmek için setAge içerisinde de yeni yaş adında bir parametre alacak şekilde bir setter metodu kullanırız. Bu metotlar aynı zamanda girilen değerin geçerli olup olmadığını da kontrol etmemizi sağlar. Mesela yaşın negatif girilememesi gibi bir kontrol yapabiliriz. Bu getter ve setter metotları aracılığıyla sınıflarımızın içindeki verilere kontrollü bir şekilde erişim sağlarız. Bu yönteme kapsülleme yani encapsulation denir. Kapsülleme, nesne yönelimli programlamanın temel ilkelerinden biridir. Verileri doğrudan erişime kapatarak sadece tanımlanan metotlar yani getter ve setter'lar aracılığıyla erişilmesini sağlar. Peki neden kapsülleme önemlidir? üç örnekte inceleyelim. bir. Veri gizliliği ve güvenliği. İç verilerin yanlışlıkla veya kötü niyetli olarak değiştirilmesini engeller. iki. Kontrollü erişim. Verilere değer atarken veya okurken belirli kurallar veya doğrulamalar eklememizi sağlar. üç. Esneklik. Sınıfın iç yapısını değiştirdiğimizde bu değişikliklerin dış dünyayı etkilemesini engeller. Çünkü dış dünya sadece getter ve setter metotlarını kullanır. Sağdaki kod örneğinde student sınıfının name, surname, gender ve age gibi özellikleri private olarak tanımlanmıştır. Bu verilere dışarıdan doğrudan erişemeyiz. Ancak setInfo metodu ile yani setter metodu ile bu bilgilere değer atayabilir, getInfo metodu ile yani getter metodu ile de bu bilgileri ekrana yazdırabiliriz. Bu kapsüllemenin güzel bir örneğidir. Şimdi bu örneği bir derleyici üzerinden konunun pekişmesi için en baştan başlayarak inceleyelim. İlk olarak kodumuzun başlangıcında iostream kütüphanesini içeri aktararak konsola çıktı verebilmek için gerekli ortamı hazırlıyoruz. Ardından using namespace std ifadesiyle standart isim alanı kullanmayı kolaylaştırıyoruz. Şimdi sınıf tanımına geçiyoruz. Class student ifadesiyle student isimli bir sınıf tanımlıyoruz. Bu sınıf öğrenci bilgilerini tutmak için kullanılıyor.
Sınıf içerisinde iki ana bölüm bulunuyor: Private ve Public. Private bölmede öğrenciye ait gizli bilgiler yer alıyor. Name, surname, gender ve age. Bu üyeler doğrudan sınıf dışından erişilemez. Bunun sebebi veri güvenliği ve bütünlük sağlamak istediğimizde kullanılmak. Public bölmede ise bu gizli verilere erişmek ve onları değiştirmek için iki fonksiyon tanımlıyoruz. Setter ve getter fonksiyonları. SetInfo fonksiyonu, bu fonksiyon öğrenci bilgilerini dışarıdan parametre olarak alır ve sınıf içindeki özel değişkenlere atar. Ayrıca bilgilerin güncellendiğine dair bir mesaj yazdırır. GetInfo fonksiyonu, bu fonksiyon ise saklanan öğrenci bilgilerini kullanıcıya gösterir. Konsolda isim, soyisim, cinsiyet ve yaş bilgilerini sırasıyla print eder. Yani ekrana çıktı yazdırır. Ayrıca burada setInfo fonksiyonunu kullanarak nesneye yeni bilgiler atayabiliriz. Bu sınıfın kapsülleme özelliğini gösterir. Ana fonksiyon olan main fonksiyonuna gelirsek, öncelikle bir student nesnesi olan student bir tanımlanır. Ardından setInfo fonksiyonunu kullanarak student bir nesnesine isim, soyisim, cinsiyet ve yaş bilgisi girilir. SetInfo fonksiyonunu çağırmak için student bir nokta setInfo yazılır. Son olarak getInfo fonksiyonunu çağırarak saklanan bilgilerin doğru şekilde kaydedildiği ve görüntülendiği kontrol edilir. Özetle bu örnek kod nesne yönelimli programlamanın temel kavramlarını gösterir. Sınıf kavramları ve kapsülleme, private ve public üyeler, nesne oluşturma ve üyelere erişim, veri güncelleme ve görüntüleme. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi ekrana constructor metodundan nesne oluşturuldu çıktısı, setInfo metodundan bilgiler güncellendi çıktısı ve getInfo metodundan da kullanıcı bilgileri gelir. Son olarak da destructor metodundan nesne yok edildi mesajını ekranda görebiliriz. Bir sonraki videoda miras yani inheritance konusunu anlatacağım.